National Interest'te yer alan bir makalede Su-57 ve F-35'in havada girişeceği bir mücadelenin sonuçları değerlendirildi. Böyle bir ihtimalin çok düşük olduğu ifade edilirken, bunun NATO ve Rusya arasında felakete yol açacak büyük bir savaş anlamına geldiği belirtildi. The National Interest, 5. nesil savaş uçakları Su-57 ve F-35'in havadaki bir it dalaşında muhtemel sonuçları değerlendirdi. Mark Episkopos imzalı yazıda F-35 ve Su-57 arasındaki olası it dalaşının sadece füze savunma sistemleri, gelişmiş radarlar ve çok sayıda destek uçaklarının geniş ölçekli kullanımı koşullarında meydana gelebileceği belirtildi. Makalede iki pilotlu hava düellosunun 21. yüzyılın savaş gerçekleriyle çok az ilgisi olduğu kaydedildi. Diğer eşit koşulların yanı sıra F-35 pilotunun Su-57 ile karşılaşmamak için elinden geleni yapacağını belirten Episkopos'a göre, Rus savaş uçağı havada üstünlük sağlamak için geliştirilen ve bunun için gereken tüm teknik özelliklere sahip bir araçken, Amerikan muadili öncelikle hayati önem taşıyan hedefleri veya altyapıyı vurmak için düşmanın hava sahasına giren bir saldırı uçağı. Sputnik'te yer alan habere göre yazıda büyük ihtimalle F-35 bu yapmacık, varsayımsal durumda yaklaşmakta olan bir Su-57'den uzaklaşmaya çalışmak için bazı görünmezlik özelliklerinden doğan tüm üstünlüklerinden yararlanır ifadeleri kullanıldı. Su-57 ve F-35 arasındaki it dalışı ihtimalinin çok zayıf olduğunu belirten Episkopos, böyle bir karşılaşmanın günümüz savaş gerçeklerine uymamasının beraberinde aynı zamanda bu tür senaryonun NATO ve Rusya arasında felakete yol açacak büyük bir savaş anlamına geldiğini yazdı. Scramble magazinde yer alan habere göre geliştirilmesi sürecinde geçici olarak Frazor adı verilen Su-57'nin kod adı daha sonra değiştirildi. NATO'nun Su-57'ye suçlu, cani, zalim anlamına gelen Felon kod adını verdiği ifade edildi. NATO raporlama isimleri, Rus uçak tiplerini bildirmek için kullanışlı ve tanınabilir İngilizce bir dil sağlıyor. NATO üyeleri tarafından ortak bir dil olarak Rus silah sistemi olan gemilere, kara taşıtlarına ve uçaklara kod veya rapor adı verilmektedir. Bu kod adları veya raporlama adları müttefik üyeler tarafından telsiz iletişiminde kullanılmasının yanı sıra meraklılarını da içeren Batılılar arasında ortak kullanımdadır. Uçaklar için rapor isimleri ASIC, üye ülkeler Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda, ABD ve İngiltere ülkeleri tarafından oluşturulmaktadır. Tüm raporlama isimleri sonunda tek bir listede NATO'ya iletiliyor.
NATO'nun raporlama adlarına yönelik bir sistemi var. Raporlama adının ilk harfi askeri fonetik alfabesinde açıklandığı gibi F veya Foxtrot'sa bu uçağı bir savaşçı olarak tanımlar. Örnek vermek gerekirse MiG-25 Foxbat, Su-27 Flanker ve MiG-29 Fulcrum baş harfi F olarak belirtilerek sınıfı vurgulanmaktadır. Orijinal uçak platformunun önemli ölçüde farklı bir türünü belirtmek için genellikle NATO rapor adlarına ekler eklenir. Örneğin Su-27'nin tamamen güncellenmiş bir sürümü olan Su-35 savaş uçağına Flanker E denir. Rus stratejik bombardıman uçağı Tupolev Tu-95 içinse NATO'da Bear Foxtrot veya Bear F kullanımı mevcuttur. Ruslar geçtiğimiz süreçte Sukhoi Su-57'yi en çok PAK, FA kod adını kullanarak tanımladılar. Ayrıca uçağa Su-57 adını verdiler. Su kısaltması uçak adındaki Sukhoi'den gelmektedir. ABD ile Türkiye arasındaki F-35 belirsizliği devam ediyor. Türkiye, ABD'den F-35 alamaması halinde Rusya'nın 5. nesil savaş uçağı Su-57'nin üretiminde ortaklık anlaşması imzalayabilir. ABD, Türkiye'nin Rusya'dan S-400 füze savunma sistemi almasını istemiyor. Türkiye'nin S-400 satın alım anlaşmasından vazgeçmemesi halinde F-35 projesinden çıkarılacağı konuşuluyor. Türkiye şu ana kadar 116 adet F-35 siparişi verdi ve bu satın alımın maliyetinin 25 milyar dolar olduğu açıklandı. F-35'in bazı parçaları Türk şirketler tarafından üretiliyor. Rusya Dünya Silah Ticareti Analiz Merkezi Müdürü ve Rusya Savunma Bakanlığı Halk Konseyi üyesi Igor Korotchenko, Türkiye'nin F-35'e alternatif olarak Rusya'nın Su-57'sine talip olacağını ifade ediyor. ABD, Türkiye'ye F-35 vermezse önce Su-35 alımı, sonra da 5. nesil Su-57 uçağının alınması konusu görüşülebilir diyor. Korotchenko'ya göre anlaşmanın sağlanması halinde Türkiye, Su-57 savaş uçağını sadece almakla kalmayacak, üretime de ortak olacak. Su-57 anlaşması dahilinde ortak üretim ve Türk Hava Endüstrisi Kurumu'nda uçağın toplama çalışması yapılabilir. Her şey Türkiye'nin ortak projeler geliştirmeye ne kadar istekli olduğuna bağlı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasının kolay olmadığını belirterek, "En kötü senaryoyu konuşalım. Bizim yeni uçaklara ihtiyacımız var. F-35'ler olmazsa ben yine ihtiyacım olan uçağı herhangi bir yerden almak durumundayım. Ta ki kendim üretinceye kadar" ifadelerini kullandı. Rusya Federasyonu Hava Kuvvetleri için geliştirilen 5. nesil savaş uçağı Su-57, uçuş menzili, hız ve manevra kabiliyeti özellikleriyle F-35'i geride bırakırken F-35 gizlilik özellikleriyle öne çıkıyor. F-35 diğer uçakların düşman hava sahasındaki hareketlerini koordine edebilme yeteneğine sahip. Rusya Federasyonu Hava Kuvvetleri için geliştirilen 5. nesil savaş uçağı Su-57, uçuş menzili, hız ve manevra kabiliyeti özellikleriyle F-35'i geride bırakırken F-35 gizlilik özellikleriyle öne çıkıyor.
F-35 diğer uçakların düşman hava sahasındaki hareketlerini koordine edebilme yeteneğine sahip. Soğuk Savaş'ın son yıllarında Sovyetler Birliği, NATO üslerini ve birliklerini büyük isabet oranıyla vuracak kısa menzilli konvansiyonel balistik füzeler geliştirmişti. ABD'nin buna cevabı ise hareket alanı füze savunma sistemi olmuştu. Ama bu sistem Körfez Savaşı'nda çok başarılı gözükmedi. 1980'li yıllardan beri anti-balistik füze sistemleri geliştiriliyor. Ama bunlardan Ruslarda da var. 400 kilometre menzilli Rus İskender M füzesi 700 kilogram ağırlığında birkaç çeşit savaş başlığı taşıyabilir ve 5 metre doğrulukla havaalanlarını, lojistik alanlarını veya diğer sabit altyapı tesislerini vurabilir. Yani Ruslar Avrupa derinliklerindeki hedeflerini vurma kabiliyetine sahiptir. İskender uçuş halindeyken hedef değiştirebilir ve gemi gibi hareketli hedefleri de vurabilir. Bu yüzden NATO bir savaşta öncelikle İskender füzelerini hedef alacaktır. Ancak bu füzeleri atan launcherlar mobil olduğundan yerlerini tespit etmek ve vurmak kolay değildir. Bunun için Ruslara karşı bölgede hava üstünlüğü de kurulmalıdır. ABD'nin F-35 Eagle uçaklarına karşı Ruslar 1985'lerden itibaren Su-27 savaş uçaklarını geliştirdiler. Bu uçaklar büyüklük, menzil, hız ve manevra kabiliyeti bakımından en öldürücü platformlardan biridir. Ruslar bu saldırı uçaklarının pek çok modelini geliştirdiler. Su-30 çok rollü savaş uçağı, Su-33 taşıyıcı uçağı, Su-35 hava üstünlüğü savaşçısı. Bu uçaklar henüz 4. nesil uçak olan Amerikan F-22 ile karşılaşmadılar. Ruslar görünmezlik yeteneğine sahip uçaklara karşı ve ilk füze saldırısına rağmen hayatta kalabilmek için çeşitli manevra taktikleri geliştirdiler. Üstelik Rus uçakları saldırı için hafif ve hızlı olmalarının yanında yakalanmamak için süratle çekilme kabiliyetine sahipler. NATO, Soğuk Savaş döneminde oldukça yetenekli bir anti-denizaltı sistemi geliştirmişti. Bu sistem içinde uçaklar, saldırı denizaltıları, sabit sensörler ve yüzey gemileri vardı. Soğuk Savaş'ın sonunda Sovyetlerin çöküşüyle birlikte NATO anti-denizaltı savaş kabiliyetlerinde önemli indirime gidildi. Ancak Sovyet döneminde inşasına başlanan 15 adet Akula sınıfı Rus denizaltısından 9'u hala hizmettedir. Görünmezlik yeteneğine sahip bu denizaltılar en son teknolojiyle donatıldı. Akula denizaltıları torpido ve kruz füzeleri de dahil pek çok silah taşıyor. Hem deniz hem de karadaki hedefleri vurabilen kruz füzeleri NATO sahillerine önemli zararlar verebilir. NATO denizaltılarının en iyileri Akula sınıf denizaltıları tespit edebilir ve yenebilir ama yüksek hızda oldukları için yakalanmaları kolay değildir. Önümüzdeki 5 yıl içinde Akula'nın yerini alacak ve dizel elektrik teknolojisi kullanan Lada sınıfı NATO ile daha sıkı bir savaş kabiliyeti gösterecek.
Soğuk Savaş döneminde ABD ve Sovyetler arasındaki bir savaşın önemli bir alanı konvansiyonel harekatı destekleyen özel operasyonlar olacaktı. O dönemde bile Ruslar bu alana NATO'dan daha çok önem veriyordu. Rus özel kuvvetler örgütlerinin şemsiyesi olan Spetsnaz birliklerinden NATO gerisinde sabotajlar yapması bekleniyordu. Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle küçültülen bu unsurlar Çeçen Savaşları ile birlikte yeniden yapılandırıldı ve güçlendirildi.